Bodrum'da geçtiğimiz Ekim ayında anne karnındaki bir sıvının normalden fazla olması nedeniyle 6 aylıkken dünyaya gelen Beren ve Sedef bebek sağlık problemlerini yenmeye çalışıyor ancak yaşanan olumsuzluklar aileyi çaresiz bırakıyor. Ameliyat sırası bekleyen Sedef bebek de maalesef bir gözünü kaybederken diğer gözün kurtulması için acilen ameliyata alınması gerekiyor. Bodrum'da yeterli erken doğum ünitesi olmadığından doğum için İzmir'e sevk edilen bir çocuk annesi Sibel Bayram ikizlerini kucağına alacağı günü bekliyor. İkizlerden Sedef bebeğin bir gözünü kaybetmesine üzülen Sibel Bayram, Sedef bebeğin diğer gözünün kurtulması için acilen ameliyat olması gerektiğini ancak hala ameliyat için gün verilmediğini söyledi. Türkiye'de bu ameliyatı yapan 3 doktor var. Beren ve Sedef bebeği bir an önce kucağına almak isteyen anne Sibel Bayram yaşanan gelişmelerle ilgili şunları söyledi. İkiz gebeliklerde %1-2 ihtimalle görülen suyun fazla olması sebebiyle erken doğum gerçekleşti. 6 aylık doğum yaptım. 14.10.2014 tarihinde İzmir'de. Bebekler erken doğumun verdiği birçok sıkıntıyı yaşamaya başladılar. Beren doğduktan 10 gün sonra beyin kanaması geçirdi. Evre 4. Bu nedenle beyin ameliyatı yani beyne stent takılması gerekiyordu. Bunun için de bebeğin 1.800 gram olmasını beklememiz gerekti. Sedef kalpte açıklık olması sebebiyle kalp ameliyatı oldu. Sıkıntılar bununla da bitmedi. Bebekler erken doğum nedeniyle görülen göz hastalığı nedeniyle lazer olması gerekiyordu. Beren bir kez, Sedef 3 kez lazer oldu. Beren için doktorlar bırakın beyin ameliyatını lazer bile olmaz dedi. Ama çok şükür bunları atlattı. Şimdi Sedef maalesef uzun süredir solunum cihazında bağlı olması nedeniyle gözleri ciddi anlamda etkilendi ve vitreoretinal cerrahi müdahaleye gerek görüldü. Yoksa gözleri görmeyecekti. Bu ameliyatlarla bir gün bile hayati önem taşıyorken öğrendik ki bu ameliyatı Türkiye'de yapan 3 doktor varmış. Bu doktorların bir tanesi Eskişehir ve diğer ikisi de Ankara'da. Biz hemen gideceğimizi düşünürken sıra bekleyeceğimizi söylediler. Hastanelerin bizi kabul etmesi gerekiyormuş. Ona da tamam dedik. Bir iki gün sonra gideriz dedik ama haftalar geçti. Bu esnada Sedef maalesef bir gözünü kaybetti. Şimdi diğer gözü de aynı durumla karşı karşıya. Kötüye gitmeye başladı. Anne Sibel Bayram sadece kendisinin bu sıkıntıyı çekmediği, birçok erken doğum yapan annenin ve ailelerin manevi ve maddi şekilde büyük acılar çektiklerini dile getiren Bayram şunları söyledi.
Hastaneleri bizzat aradım, yalvardım. Maalesef yer yok yanıtını aldım. Sağlık Bakanlığı İletişim Merkezi olan 184'ü aradım, durumu anlattım. Aynı yanıt. Üzgünüz dediler. Yani Sedef ve Sedef gibi bebeklerimiz kaderlerine terk ediliyor. Bunun için yapabilecek ne varsa yapılsın istiyorum. Kapı kapı dolaşıp durumu anlatıyorum. Twitter'dan Sağlık Bakanı'na, Cumhurbaşkanı'na durumu anlatan mesajlar attım. Bulunduğumuz il ve ilçede o kadar hastane varken maalesef yeni doğan yoğun bakımlar yok. Olsa da müdahale için cerrahlar mevcut değil. Bebeklerimizi her hafta görmek için İzmir'e gidiyoruz. Dışarıdan bir sürü aile geliyor. Maddi açıdan da bitmiş durumdayız. Bütün aileler öyle. İkizlerden bir tanesi başka hastanede, diğeri başka dedi. Her iki hastanede ikizleriyle ilgilenen doktor, hemşire ve hastane görevlilerine de gösterdikleri ilgiden dolayı teşekkür eden Sibel Bayram, Sedef bebeğin ameliyat için çağrılacağı anı dört gözle bekliyor.